Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Süper Lig'de bu hafta sonunda oynanacak iki tane maçı bu programımızda özel olarak konuşacağız. Hem Adana Demirspor Kayserispor mücadelesini hem de Giresunspor Kasımpaşa maçının öncesini Furkan'la beraber özel olarak değerlendireceğiz. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
İlk bir hatırlatmalarımızı yapalım. Hemen iki maçın da öncesini konuşalım seninle beraber.
Aynen.
İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi golvar.com'dan takip edebilirler. Ayrıca spor haberlerinde kanalımızda videolarımızın altında bulunan açıklama kısmında golvar.com'un linki var. Oraya tıklayarak golvar.com'a ulaşabilirsiniz. Ayrıca golvar.com'un Telegram grubuna da dahil olup orada canlı tahminlere ulaşabilirsiniz. Orada birçok editör ve yorumcunun tahminleri ve analizleri var canlı bir şekilde. Oraya da ulaşabilirsiniz. Telegram grubunun linki de hemen açıklama kısmında videolarımızın. Oraya tıklayarak Telegram grubuna da dahil olabilirsiniz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Yoksa direkt dalalım maçlara.
Şimdi biliyorsun Adana Demirspor'la beraber işbirliğimiz devam ediyor.
Aynen.
Özelleştirebilir taraftar video kartları projemiz. Yukatel Kayserispor, Giresunspor'dan da projemizle ilgili geri dönüş bekliyoruz.
Evet.
Kasımpaşa'yı saymadım. Çünkü Kasımpaşa'da hani bu şeye yapacaklarını düşünmüyorum. Kasımpaşa'da.
Kasımpaşa'nın bir taraftarı vardı önceden ama o logo olayları falan filan taraftarla yönetimin arası sıkıntılı.
Aynen. Aynen. O yüzden hiç katmıyorum.
Doğru.
Kayserispor ve Giresunspor'dan projemizle ilgili geri dönüş bekliyoruz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok. Ekstra bir maliyet yok. Bu iki takım da Adana Demirspor yönetiminden, kulübünden bu konuyla ilgili bilgi ve referans olarak alabilirler bizi. O yüzden onlardan da geri dönüş bekliyoruz.
Aynen öyle.
İzleyen herkesten öncelikle abonelik bekliyoruz abone olmayanlardan.
Rica ediyoruz.
Ayrıca videomuza bol bol beğeni ve yorumlarını da bekliyoruz. Hem Adana Demirspor hem de Giresunspor taraftarları çok fazla video istiyorlar.
Evet.
Biz de karşılığında onlardan bol bol yorum ve beğeni ve izlenme bekliyoruz.
Aynen, bizi motive edin ki biz de yapalım videoları.
Aynen öyle.
Hani iyi izlenilsin, biz de yapalım.
Hı hı.
Çünkü biz iki takımın da maçlarını hala takip ediyoruz sürekli.
Tabii izliyoruz ama konuşmuyoruz ilgi az olduğu için.
Onu söyleyelim. Aynen öyle. Adana Demirspor Kayserispor maçıyla başlayacağız. Çünkü bu maç bir gün önce.
Aynen ama öncelikle bu takımların da Fenerbahçe ve Galatasaray oynadıkları maçları da yorumlayacağız biliyorsun.
Kayserispor son maçını Altay'la oynadı.
Yok yok, Adana Demirspor'u diyorum.
Adana Demirspor Fenerbahçe ile oynadı.
Tamam işte Giresun'da Galatasaray'la da onları konuşacağız diyorum ağırlık.
Ha, tamamdır. Aynen. Yok, ilk Adana Demir'le başlıyoruz ya, o yüzden dedim.
Tamam.
Adana Demirspor'da Kayserispor'da son dönemde çok formdalar.
Aynen.
Kayserispor son 4 yılda ligin ilk yarısını en iyi kapattığı puanla kapattı biliyorsun. Bu ilk devrenin sonunda.
Neden kapattı sence?
Neden?
Benim hep söylediğim konu Hikmet Karaman.
<laughs> Senle bugüne kadar anlaşamadığımız tek nokta Hikmet Karaman olayı.
Yine söylüyorum ben. Ama başarı ortada yani.
Senin yorumlarınla. Ama Hikmet Karaman kaç tane de takım düşürdü ya.
Ya tamam ama işte o da zaten onun hatası. Onu da söylüyoruz. Yani bazen yanlış takımlara gidiyor.
Yani gitmeyeceği, mesela Rizespor'un düşeceği belliydi o zaman da. Rize Spor değil ya Yeni Malatyaspor.
Rize değil, Yeni Malatya.
Ya gittin oraya, ne işin var?
2019-20 sezonu. Pandemiyle kaldı ligde.
Rize'ye gitti. Rize kötü durumdaydı.
O 2016-17'de düştü Rize.
Gitmeyecektin oraya.
Ama orada Rize'deydi uzun süredir Hikmet Karaman.
Gitmeyecektin işte ha.
3 yıldır falan.
Ya yok ya, geçen sene Rize'ye git.
Bayağı. Ankara Gücü.
Ankara Gücü aynen.
Orada Hikmet Hoca'nın bir suçu yok ama.
Hatası yoktu işte.
Primler bir kesildi, takım küme düştü, ödemeler.
Aynen. Zaten bir kırmızı kart orada bilerek oldu futbolcuda.
Aynen doğru. Nasıl bir maç bekliyorsun? Özellikle Adana Demirspor Fenerbahçe deplasmanında müthiş bir galibiyet aldı 1-0 geriye düştüğü maçta ama iki tane önemli zayiat verdi. Svensson ve Stambouli yok bu maçta. İki oyuncu da sarı kart cezalısı. Önemli eksikler. Kayserispor'da da senin çok beğendiğin bir isim olan Gavranovic çok formda. Bir de Mustafa Pektemek de çok iyi oynuyor son dönemde.
Gol attı zaten.
Evet, Altay'ı yendikleri maçta. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben ev sahibi avantajıyla Adana Demirspor'u daha önde görüyorum. Kendi evinde oynama avantajı ve Adana Demirspor taraftarı yine dolduracaktır. En az bir 10-15 bin bekliyorum Aralık'ta.
Aynen.
Senin yorumun ne olur maçla alakalı?
Vallahi Adana Demirspor öncelikle Fenerbahçe karşısında aldığı galibiyetten ötürü tebrik edelim.
Tebrik ederim. Aynen.
İkimizin de zaten galibiyet beklediği bir maçtı.
En azından yenilmeyeceğini düşünüyordum.
Bir de Fenerbahçe taraftarı olarak objektif yorumlarımıza devam ediyor. Çünkü Adana Demirspor, ben bunu tekrar tekrar söylüyorum.
Aynen.
Beşiktaş'tan da Galatasaray'dan da Fenerbahçe'den de çok daha iyi bir kadrosu olduğunu düşünüyorum.
İlk 11 anlamında mı, genel olarak mı?
Hepsinde. Hepsinden iyi.
Ben de Adana Demirspor'la alakalı yine şunu söyleyeceğim. Adana Demirspor mütevazi düşünmesin. Adana Demirspor'un Konyaspor'dan öyle mi diyorsun?
Yok, daha iyi yapıyor. Öyle o yaptığı için zaten şu anda Adana Demirspor daha iyi gidiyor.
He, sen şey mi diyorsun? Adana Demirspor rakiplerini uyutuyor yani.
Hem uyutuyor hem beklentiyi düşük tutup futbolcuları da şey yapmıyor, anladın mı?
O da mantıklı.
Strese sokmuyor.
Strese sokmuyor. O da mantıklı.
Çok daha iyi oluyor bence. Murat Başkan gayet iyi yapıyor. Onu da söyleyeyim. Taraftarların çok fazla sorusu vardı. Mesaj olarak atmışlardı Instagram'da. Biz zaten hep yazıyoruz. Biz programlarda konuşuyoruz. Cevap olarak vermiyoruz diye. Sana da soracağım.
Hı hı. Tabii.
Fenerbahçe Adana Demirspor maçında sana göre maçın yıldızı Adana Demirspor'da kimdi? Sen görüşünü belirt, ardından ben yapacağım.
Ben Gökhan İnler diyorum.
Ben de Muriç diyorum başta.
O da o. Tabii Muriç de var.
Muriç çok felaketti. İyiydi yani.
Aslan Bolongo ile Vargas'ta takımı yakacaklardı bence az kalsın.
Onu da katıyorum. Ben Hasan Bolongo'nun da iyi olduğunu da düşünüyorum. Çok fazla enerjikti, hareketliydi.
Öyle mi diyorsun? Ama çok top kaybettiler ya.
Evet işte onu çok yaptı.
O sıkıntı.
Onu çok yaptı.
Vargas'ta şöyle bir sıkıntı var. Vargas basit oynasa çok kaliteli bir oyuncu. Vargas biraz fanteziye kaçıyor. Çünkü çok yetenekli, tamam mı? Diyor ki ben diyor yerim ya diyor karşımdaki adamı. Ama kendi takımını az kalsın.
Çok toplam oynuyor diyorsun.
Evet, gereksiz yere. Ya Vargas çok kaliteli bir oyuncu ama işte o yeteneğine o kadar güveniyor ki doğal olarak. Belhanda'da da ilginç bir <laughs> durum var. Belhanda Kadıköy'de yenilgi yüzü görmüyor. Bir de Galatasaray'da yapamadığını Adana Demirspor'da yaptı.
Hı hı. Aynen öyle. Ya Adana Demirspor zaten Fenerbahçe maçında çok iyi oynadı.
İyi oynadı tabii.
Gökhan İnler muhteşem bir gol attı. Muriç muhteşem kurtarışları imza attı. Samet Akaydın muhteşem oynuyor.
Samet Akaydın şu anda bizi aslında şaşırtmıyor. Şöyle şaşırtmıyor. Geçen sene geldiği zaman da biz Samet Akaydın'dan çok umutluyduk.
Bizi orada şaşırttı olumsuz anlamda.
Aynen, aslında şaşırtmadı. Samet Aybaba onu bir anda kesti şey maçından sonra. İç sahada Altay maçından sonra.
Altay. Ama Samet de iyi oynamıyordu bak geçen sene.
Yok, o maçta kötü oynadı.
Kötüydü.
O maçtan sonra kesti. Ama o kadar da çok çabuk kesip atılacak bir oyuncu da değildi Samet Akaydın.
Ya öyle de. Ama Samet de bak geçen sene bize o ışığı vermedi. Hatta Süper Lig'de yapabilir mi diye düşünmeye başladık bir anda.
Hı hı.
Ama Samet gerçek kimliğine döndü yeniden.
Aynen, yani Samet'te zaten bu vardı ve şu anda milli takıma bile göz kırpıyor bak öyle haber ama biraz erken.
Evet. Aynen. Tabii.
Bu kadar da abartmaya gerek yok ama iyi oyuncu zaten bunu da söylüyoruz yani.
Şu an Samet Abdülkerim Bardakçı ile beraber Anadolu takımlarında ön plana çıkan iki stoper oldu.
Kesinlikle öyle.
Açık şekilde.
Aynen öyle. Ve Fenerbahçe maçına baktığımız zaman da bir de şunu söyleyeceğim. Hani Valencia'nın pozisyonunda taraftarlar penaltı pozisyonunda biraz şeydi.
Penaltı değil diyorlar.
Bence penaltı itiyor eliyle.
Ya Svensson da itiraz etmedi orada ya.
Aynen itiyor zaten.
Svensson bir de çok ahlaklı bir oyuncu.
Bir de bir pozisyon daha var. Onu da söyleyeceğim. Zaten o pozisyon penaltı. Svensson itiyor. Kim Min-jae'nin ittiği pozisyon var. Penaltı net.
Aslan Bolanga'yı.
Net penaltı.
Bir de Svensson şimdi çok ahlaklı bir oyuncu. Ben ona çok güveniyorum. Hani Svensson üçkağıtçı değil.
Yok.
Ha bazı oyuncular var böyle yedirmeye falan çalışıyor.
Çalışkan, dürüst.
Aynen. Şimdi Svensson da itiraz etmedi.
Ne olduğu söylüyor.
Orada Svensson haksız olduğunu düşünse hakemin ortalığı velveleye verirdi bence. Hani o yüzden ben Svensson'a da güvendiğim için penaltı olduğunu düşünüyorum.
Yok zaten pozisyon da penaltı.
Aynen.
Zaten eliyle itiyor. Kim Min-jae'nin Aslan Balogun'a yaptığı pozisyon eliyle net itiyor yani.
O da penaltı. Aynen. O da penaltı.
Net penaltı.
Aynen öyle.
Onu vermesi gerekiyordu.
Doğru.
Şimdi Kayserispor'un transferlerini konuşalım.
Böyle iyi hamleler yapıyorlar.
Sen bir söyle, ardından da ben yorumlayayım onu.
Vallahi bak şimdi ilk olarak zaten <laughs> kafa gitti bir anda.
<laughs> Sen de takıldın bir anda.
Şöyle Kayserispor Abdülkadir Parmağı aldı. Çok iyi hamle. Yerli oyuncu kıtlığında kiralık geldi.
Aynen.
Ondan önce yabancı bir hamle gelmişti. Bertolacci geldi. Mükemmel bir hamle.
Bertolacci geldi. Zaten herkes onu anlayamadı. Kayserispor ya daha doğrusu şöyle Karagümrük nasıl bıraktı diye.
Nasıl bıraktı? İki, bir de Deniz Türüç'ün geri geleceği söyleniyordu.
Geldi zaten o büyük ihtimalle ya.
Yani şöyle, vallahi Berna Başkan müthiş transferler yapıyor.
Ama tam resmileşmedi o. Ya zaten Berna Başkan'ı biz 2019-2020'de gelmiş miydi Berna Başkan?
Sonlarına doğru herhalde geldi.
Yok yok gelmişti aynen. Hatta o zaman bir yönetici açıklama yaptı ya televizyonda ağladı.
Geldi geldi. Mustafa Tokgöz. <laughs> Aynen bayağı bağırmıştı doğru.
Ağladı yani resmen. Berna Başkan o zaman geldi. O zamandan beri zaten biz söylüyoruz. Berna Başkan cidden hani şey bir başkan.
Taşın altına elini koydu.
Onu da geç. Dürüst bir başkan.
Birçok erkeğin yapamadığını yapıyor yani helal olsun.
Dürüst bir başkan. Yok dürüst bir başkan yani.
Doğru. Erkeğin yapamadığında birçok yapıyor yani hani Berna Başkan.
Aynen.
Vallahi Kayserispor'un zaten kaliteli bir kadrosu var. Uğur Demirok, Gavranovic senin oyuncun zaten mükemmel oynuyor.
Ben zaten beğeniyorum ya. Gavranovic zaten
Emrah Başsan, Mame Baba yok. Mame Thiam bu maçta.
Afrika Kupası'na gitmişti.
Bir de koronavirüs olmuştu. Çok geçmiş olsun.
Evet.
O da çok iyi oyuncu.
Bunu da geçmiş olsun.
Fenerbahçe'den gitmemesi gereken bir adamdı baktığında.
Gönderildi. O da çok. Kayserispor cidden tehlikeli
Ben seni zaten şimdi kıstıracağım bir konuda.
bir hal aldı Kayserispor.
Hı hı.
Kayserispor şu an şey moduna dönüyor resmen bu. 2007-2008'lere Ivankov'un, Ali Turan'ın, Kangele'nin, Mehmet Topuzlar'ın falan olduğu tehlikeli bir takım kıvamına geldiler.
Aynen. Hı hı.
Hikmet Hoca da formda. <laughs> İyi yani.
Şimdi ben sana kıstıracağım, kaçamayacaksın kesinlikle. Şu anda Kayserispor'da Hikmet Karaman'ın performansını nasıl buluyorsun?
Yok, gayet başarılı şu anda.
Hikmet Karaman her zaman başarılı, ben sana söyleyeyim.
İyi. Ya sen Hikmet Hoca'yı seviyorsun.
Hikmet Karaman'ın yok, Hikmet Karaman yok adam ya yok, ben seviyorum tabii ki.
Bir Hikmet Hoca fantezin var senin. Fetişin var.
Ben yok zaten şöyle bak.
Ya yok.
Ben başarısız dediğim insanları da seviyoruz. Bu ayrı.
Ben Hikmet Hoca'nın şey konusunda sana katılıyorum. Hikmet Hoca çalışkan bir hoca. Ama Hikmet Hoca'da şöyle bir sıkıntı var.
Yanlış kararlar alıyor bazen.
Yok, bir de şöyle bir sıkıntı var. Mesela hoca iki maç kazanıyor ya, hemen coşuyor.
Ya işte o hatalar da var.
Hoca sakin kalsa, hani amiyane tabirle böyle salağa yazsa, çünkü hoca kendine rakip kazandırıyor gereksiz yere.
Geçen gün bir yorum vardı. Hikmet Karaman basın toplantısında biliyorsun Abdullah Avcı'nın kasketiyle çıkmıştı.
Aha, Ankara Gücü maçında, Ankara Gücü başındayken.
Demişlerdi ki Hikmet Karaman da yine gündeme oynuyor. Gündemde ne varsa onu kullanıyor. Şimdi Abdullah Avcı'ya <laughs> özeniyor demişlerdi.
Bir de bak Hikmet Karaman Fatih Terim'in hareketlerini çok taklit ediyor kenarda. <laughs> O kasket olayı. Geçen sene Ankara Gücü Beşiktaş maçından sonra çıktı Beşiktaş Ankara Gücü.
Aynen bana bırakın dedi.
Siz 70. dakikaya kadar götürün bana bırakın.
Sanki Hikmet Karaman oynuyor maç.
Hikmet Hoca kötü bir hoca değil. Ama Hikmet Hoca'nın şöyle bir sıkıntısı var. İstikrar yapamıyor o yüzden. Boşu boşuna kendine şey yapıyor. Bak geçen mesela Murat Başkan'ın çok akıllı açıklamaları var. Murat Başkan herkesi uyutuyor. Bir de ben bir Fenerbahçeli olarak Murat Başkan Fenerbahçe ile güzel dalga geçti. Diyor ki Fenerbahçe taraftarları yönetimine <laughs> sahip çıksın, daha sahip çıkılacak bir durum kalmadı ki.
Bir de sonunda da diyor ki farkı kaçırdık diyor.
Aynen. Murat Başkan resmen kafa buldu Fenerbahçe yönetimiyle.
<laughs> Doğru söylüyor zaten de.
Sahip çıkmıyor. Daha neyine sahip çıkacak Fenerbahçe taraftarı?
Aynen.
Takımın anası ağlamış durumda.
<laughs> Ya o başkan dalga geçmiyor.
4 yıldır rezil.
Yani ya kafada bulmuyor.
Yok, başkan orada kafa buldu bence. Ben öyle düşünüyorum.
Öyle söylemeyelim de şöyle söyleyelim.
Bir de Murat Başkan'ın çok doğru bir açıklaması var. Federasyona dedi ya 10 tane yabancıyı bari aynı anda oynattırın diye. Başkan çok haklı.
Ya o konuda haklı zaten ya.
Hocaların kafası karışıyor yani. Matematik gibi bu.
Aynen, bir adam kırmızı görse mesela yerlerden ne olacak?
Ve Sergen Yalçın dedi ya biz kuralı bilmiyorduk zaten. Necip <laughs> çıktıktan sonra hani çok garip bir durum var.
Başkanla ilgili şunu söyleyeceğim. Başkan kafa bulma değil. Başkan aslında olaylarla yatıştırmak istiyor. Yani olay çıkacaktı çünkü. Belhanda'ya tepkiler olmuştu mesela.
Orada Belhanda'nın bir suçu yok ki.
Yok yok. Bak açıklayayım söyleyeceğim.
Tamam.
Ben suç var demiyorum. Bak olayı açıklıyorum ben.
Yok yok, ben de sen suç var demiyorsun. Orada Mert Hakan'ın işgüzarlığı var.
Yok yok, ben şunu söyleyeceğim.
Adam gol attı, sevinecek, sana ne? Sen git topunu oyna.
Ben o olaya girmiyorum. Ben normal açıklayacağım.
Ha?
Bırak ben bir açıklayayım.
Tamamdır.
Ben geçen hatta bir programda demişim ya, sen sayma demiştim.
Fenerbahçe olunca sinirleniyorum.
Taraftarlar gülmüştü.
Çünkü insanı aptal yerine koymaya çalışıyorlar.
Yok ben sinirlenmiyorum ki. Ben Fenerbahçe'nin maçları, Fenerbahçe atak yaparken Fenerbahçe'nin ataklarını izlemiyorum bile.
Takım rezil durumda. Rakip gol atmış. Sen adama salça oluyorsun. Adam sevinecek.
Aynen.
Sana ne? Adam isterse donunu çıkarır. Hakem kırmızı kart verir. Sen git topunu oyna.
Aynen. Başkan şunu zaten açıkladı.
Bırak onu sen.
Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki sürtüşmeden dolayı taraftarın Belhanda'ya zaten tepki gösterdiğini söyledi. Ben başkana şundan söylüyorum. Ortalık bir yatışsın diye yani yönetime sahip çıksınlar diye söyledi. Başkan zaten olayın farkında. Adana Demirspor Farkı kaçırdı. Doğru söylüyor. 3-4-1 biterdi.
Çok başarılı bir de.
Yunus Akgün net golü kaçırdı.
Doğru.
Berke çıkardı topu.
Yunus Galatasaray maçında daha zorunu attı. Burada daha kolayını kaçırdı mesela.
Ama topu zor geldi zaten.
Bence.
Buradan böyle, yani çaprazdan geldi. Önünde Fenerbahçeli oyuncu varken hani orada Allah korusun bir sakatlama durumu, yani çarpışma durumu da olabilirdi.
O da Allah korusun aynen.
Yunus vurdu. Gayet iyi vurdu yani o gelişe göre.
Doğru.
Kaleci Berke çıkardı. Yani Adana Demirspor'da başkan doğru açıklamalar yapıyor. Adana Demirspor'da işte hedefim. Hatta dün bir açıklama vardı. Belhanda bir şey yazmıştı başkan. Belhanda'yı sevenler burada mı diye yazmıştı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Twitter'da.
Başkan bir de Belhanda ile konuşacağım dedi. Onu sakinleştireceğim diye.
Aynen. Altına yorum yazanlar vardı. Başkanım bence artık şeye bırakalım demişti, mütevaziliği. O da böyle yaptı.
Doğru.
İlk 10 dedi hala dedi.
Aynen. Doğru.
Doğru söylüyor. Ben hala hala bunun arkasındayım. Böyle desin. Adana Demirspor sonuna kadar gider ve Türkiye Kupası'nda kesinlikle bırakmasın Adana Demirspor.
Tabii kesinlikle.
Bunu da söyleyelim. Ben Adana Demirspor maçının, yani Adana Demirspor Kayserispor maçının çok gollü geçeceğini düşünüyorum.
Ben de tam onu diyecektim biliyor musun?
Bol gollü bir maç bekliyorum.
Aynen.
Kayserispor da reaksiyon verir, atar, attırır rakibine.
Yerde.
Yerde, yemez de demiyorum. Yer her türlü, atar da.
Yer bence. İki takımın da kalecileri çok iyi ama bu kalecilere bu maçta çok iş düşecek. Lung da iyi kaleci, Muriç de iyi kaleci.
Çok top gelir. Aynen öyle.
Sıkıntılı o.
Balotelli bu maçta dönmeyecek.
Testine göre bağlı.
Testine göre İtalya'dan ki dönse bile zor yani.
Zor. Aynen.
Ben bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. Adana Demirspor'u da en kötü kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Eğer Adana Demirspor kazanırsa muhteşem olur onlar için.
Bir de Adana Demirspor'da Tayyip Talha son maçlarda çok iyi oynuyor.
Aynen.
Montella ona da değneğini dokundurdu.
Bir de
Hoca faktörü burada çıkıyor ortaya işte.
kesinlikle öyle. Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer Kayserispor maçı kazanırsa Avrupa Ligi'ne oynuyor ha.
Evet, Adana Demirspor'da alırsa ikinciliğe gene oynamaya devam ediyor.
Tabii.
Öyle bir durum var. Bakalım, iki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Biz futbol severler için bence gayet güzel bir maç olacak.
Çok güzel bir maç.
İki takım taraftarları için stresli bir maç olur.
Aynen öyle.
Öyle bir durum var.
Adana Demirspor taraftarlarından yoğun ilgi bekliyoruz. Tekrar tekrar üstüne söyleyelim.
Aynen öyle.
Bize motive etsinler yani.
Giresun doğru. Giresunspor Kasımpaşa maçına geçelim. Bu maçta alt sıraları felaket yakından ilgilendiriyor. Giresunspor ligin ikinci devresine muhteşem başladı. İstanbul'da Galatasaray'ı yenerek bonus bir 3 puan elde etti. Beşiktaş galibiyetinin üstüne bu da mükemmel oldu onlar adına. Kasımpaşa'da kendi evinde Hatayspor'u 3-1 yenmeyi başardı ki Hatayspor'un Afrika Kupası'na giden çok oyuncusu var. Kasımpaşa bunu çok iyi kullandı, değerlendirdi. O bozulan kadroyu iyi değerlendirdiler.
Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Hakan Keleş Hoca dün bir açıklama yaptı. Kasımpaşa maçının sonucu bize yeni hedefler belirlememize neden olabilir dedi. Hani hoca da biraz gözünü ilk ona en azından dikebiliriz dedi, çevirebiliriz dedi hedefimizi.
Bence şey anlamda ligi bitirme. Aynen.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Kasımpaşa'da Umut Bozok çok formda.
Çok iyi oynuyor zaten.
Takım kötü ama Kasımpaşa düşse bile Umut bu ligde kalmayı garantiledi bence. Bir takıma gider seneye.
Her türlü yani, her türlü.
Bir de yerli sınırı daha da artacak ya, 4 tane oynatma zorunluluğun geliyor. Giresunspor'da da baktığımızda savunmanın performansı gayet iyi. Kaleci Okan iyi işler yapıyor son dönemde.
Geçen hafta Sergen çok iyi oynadı. Zeki Yavru 6 numarada oynadı, çok iyi oynadı.
Zeki zaten geçen haftanın yıldızlarından birisiydi.
Aynen öyle.
Sergio zaten asisti yapandı. Çok iyi oynadı.
Doğru. Gayet iyi oynadı. Nasıl bir maç bekliyorsun? Giresunspor'da yine Traore ve Dukara yok. Afrika'dalar, kupa milli takımlarındalar kupada.
Aynen.
Nasıl bir maç olur sence? Ben Giresunspor'u önde görüyorum. Bir de Giresunspor taraftarının bu maçta ne yapıp ne edip o stadı doldurması gerekiyor. Bu maç hedef maç. Kasımpaşa direkt rakibi Giresunspor'un.
Aynen.
Yenerse Giresunspor Kasımpaşa ile arasındaki puan farkını 10'a çıkaracak. Bir rakibini itecek kendinden.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun?
Kesinlikle öyle. Giresunspor Galatasaray maçında erken gol buldu biliyorsun ve maçı 1-0 kazandı.
Evet.
Maçta zaten neredeyse her oyuncu çok iyi oynadı.
Evet.
Yani hani bir dersin ya maçın yıldızı kimdi diye.
Ellerinden geleni yaptılar.
Belki de Giresunspor'da herkes maçın yıldızıydı.
Takım.
Takım olarak takım yıldızdı.
Komple takım. Aynen.
Kasımpaşa'da Altay'ı mağlup etti biliyorsun.
Hatay'ı.
Pardon, Hatay'ı mağlup etti 3-1.
3-1. Ondan önce Altay'ı yenmişlerdi ya, senin kafa oraya gitti.
Aynen, aklım oraya gitti. Umut Bozok zaten geldiği zamanda da çok nokta bir transfer olduğunu söylemiştik.
Evet.
Ve beklentimizi de karşılıyor şu anda. Ama Kasımpaşa şu anda 18 puanda. Tam düşme hattında, kazanarak Altay'ın olduğu yere ve Giresun'un olduğu tarafa doğru çıkmak istiyor.
Yaklaşmak istiyorlar.
Giresun şu an 25 puanda. Kasımpaşa 18 puanda.
Doğru.
Giresunspor bence bu maçı kazanırsa, ki Giresunspor için hep şunu söylemiştik. İlk 8-9 haftası zorlu, hatta 10 haftası zorlu. Oradan iyi puanla çıkması lazım dedik. Daha ilk maçtan, en önemli maçtan 3 puanla dönmesi bonus bir 3 puan oldu. Şimdi hedef maçı bu.
Galatasaray'ı da iyice kaosa sürüklediler.
Evet.
Hem maçı kazandılar.
Şimdi de bu hedef maçı.
Tabii.
Bundan kesinlikle puan kaybıyla ayrılmaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Kazanması gerekiyor. Ben Giresunspor'un da kazanacağını düşünüyorum. Giresunspor'la ismi geçen bir oyuncu var Brezilya Ligi'nden. Sen ismini hatırlıyor musun?
Baksana.
Ben ismini hatırlayamadım ama bana çok sormuşlardı.
Hatta sana çok sormuşlar onu ya.
Ben de oyuncuyu biliyorum, tanıyorum da oyuncuyu unuttum bir anda.
Ha. Çok takım konuşuyoruz normal. Kafa gidiyor artık.
Yani taraftarlara şunu söyleyeceğim. Oyuncunun orta sahadan bir oyuncu zaten Brezilya'dan.
Heh, aynen. Sana çok sormuşlardı.
Bana çok sormuşlardı. Ben onu yorumlayacağım da şu an oyuncuyu hatırlayamadım.
Yorumlarda gördüm. Tamamdır. Onu da konuşursun sen.
Evet, Velison doğru.
10 numarada oynuyordu değil mi?
Ya ismini zaten hatırladım da Jose olduğunu.
Yerini hatırla.
Sonu Velison'u hatırlayamadım.
Aynen.
Buradan da ekrandan gözüküyor mu bilmiyoruz ama buradan da şey yapalım.
Sence bu transfer iyi olur mu? Giresunspor gene bir nokta atışı yapar mı? Ne düşünüyorsun?
Şimdi şunu söyleyeyim. Atletico Mineiro'da da oynuyor oyuncu zaten. Brezilya Ligi'nde az çok takip ediyoruz ve geçmişinde de takip ettiğimiz ve daha doğrusu bildiğimiz oyunculardan birisi.
Evet. Yani.
Jose Velison ben fazlasıyla katkı vereceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim.
İyi olur diyorsun ha?
Çalışkan bir oyuncu ve hani Giresunspor nasıl Alex Perez'i transfer ettiği zaman da nokta bir transfer dediysek aynı bölgeden geliyor.
Alexis Perez aynen.
Güney Amerika zaten biliyorsun.
Doğru.
O yüzden ben Jose'nin, Velison'un katkı vereceğini ve takımda şöyle söyleyeyim sana, tam bir görev adamı.
Bir de Giresunspor'a
Hakan Keleş'in takımı da zaten biliyorsun genelde hep hoca böyle koşan, mücadele eden oyunculara görev verir ve onları işin içine sokar.
doğru. Koşan, mücadele eden oyuncular istiyor. Aynen.
Bu da öyle bir oyuncu.
Bir de Giresunspor'a bir 10 numara lazım.
Lazım, evet.
Sankare gidecek bence. Yunus Sankare'den hiç verim alınamadı.
Aynen öyle.
Çekdar Orhan'a da güvenemezsin.
Hoca 4-3-3 oynatıyor genelde ama 4-2-3-1'e dönmek isterse mesela orada kullanırsın Velison'u direkt.
Hı hı. Hem genç bir oyuncu, ön libero.
Para da kazanabilirsin. Ne diyorsun?
Şöyle bir durum var. Şimdi 30 Aralık 2023'te bitiyor oyuncunun sözleşmesi.
O da doğru.
Bir yıllık bir şey var.
Evet.
Buraya bir bonservis verilecektir diye düşünüyorum. Veya şöyle bir şey olabilir belki.
Kiralık mı?
Yok. Oyuncu alacaklarını işte ne bileyim bırakır. O şekilde bir transfer olabilir.
Ha orada. Aynen.
Ama belki dediğin gibi kiralık olma noktası da olabilir diye düşünüyorum ama genelde oradan yapılan transferlerde bir de zaten dikkat et, Giresunspor kiralık satın alma opsiyonuyla şeklinde bir transfer teklifi de yapmış.
Aynen.
Kiralık ama satın alma opsiyonuyla. Böyle bir şey de olabilir. Bakalım. Ama şunun örneğini verelim ki zaten oyuncunun istatistiklerine bakanlar da bunu çok net görürler. Oyuncu hücum anlamında katkı verecek oyuncu değil. Zaten 151 maçta sadece 4 golü var.
Ya şöyle bir durum var. Bence Giresunspor orta sahadan bir iki oyuncu gönderecek belli. İlk isim de Sankare.
Zaten hani şimdi Douglas'a bir şey vermediği için hani yabancı kontenjanına da bence bir boşluk çıkartacağını düşünüyorum Giresunspor'un ve Sergen de Galatasaray maçında çok iyi oynadı.
Çok iyi oynadı.
Ve zaten TFF 1. Lig'deyken hep şunu söylüyordum ben.
Sen çok dedin onu.
Sergen Süper Lig'de de oynar diye.
Aynen. Sergen Can'la başla oynuyor.
Oynar yani Sergen. Sergen çünkü umudu verdi ve o disiplini de bize gösterdi. Hakan Keleş zaten hoca yan yana o disiplini zaten görmüştür.
Doğru.
O yüzden bence Douglas bizi olumsuz anlamda yanılttı. Biz bekliyorduk beklenti ama çok kötü oynadı.
Doğru.
Bence Giresunspor'u da ondan bir feragat etmesi gerekiyor.
Bir de Hayrullah da çok iyi oynuyor. Ne düşünüyorsun?
Ya Hayrullah.
Hayrullah canla başla oynuyor.
Aynen.
Biraz bana Şener Özbayraklı'nın Bursaspor'daki halini hatırlatıyor. O ilk parladığı zamanlar vardı ya Buksaç'tan geldiğinde.
Aynen öyle. Hı hı.
Hayrullah için ne dersin?
Hayrullah gayet iyi oynuyor.
Ya Hakan Hoca hep sürpriz adamlar kazanıyor. Geçen sene Erol Can'la Onur Can'ı kazandı.
Aynen.
Mesela Hayrullah yedek alternatif sağ bekti.
Hı hı.
Sezon başlarken bu sene. Geçen sene 11 sağ bekiydi. Hayrullah da dedi hani resmen Hayrullah çık dedi. Oyna dedi. Hayrullah da hocanın ona verdiği güvene karşılık veriyor.
Aynen. Kesinlikle.
Hakan Hoca da oyuncu kazanıyor ekstradan. Yönetimi de rahatlatıyor bence hani. Şimdi başka bir hoca olsa belki sezon başı Hayrullah'ı gönderirdi. Ne diyorsun?
Vallahi zaten burada en büyük şu en azından iyi bir gidişata girmenin en büyük şeyi Hakan Karaahmet Başkan.
Tabii başkan da bitiyor.
Başkan hocanın arkasında durdu.
Aynen gönderebilirdi yani.
Yani eğer hoca mesela gönderilseydi, yani Hakan Karaahmet Başkan hocayı gönderseydi belki Giresunspor şu an son noktalarda olabilirdi sıra anlamında.
Allah korusun aynen öyle olurdu yani.
Daha da hani buhrana girebilirdi.
Tabii.
Cidden hocanın arkasında durdu. Hocam sana güveniyorum dedi ve karşılığında meyvesini de aldı bence.
Kesinlikle öyle. Bir de Sergen'e TFF 1. Lig'den teklifler olduğu söyleniyor. Kesinlikle gönderilmemeli.
Yok, Sergen de gitmez zaten ve Giresun göndermez zaten.
Tabii. Gönderilmemeli. Bir de Giresunspor'un iç sahada iyi bir performansı var. Karagümrük'ü yendi. Yeni Malatya'yı yendi. Altay'ı yendi. Hani Hatay'a yenildi.
Beşiktaş maçı kaç kaç bitmiş? Ha, bu deplasmanda oynamıştı ama pardon.
Deplasmanda yendi 4-0. Giresunspor içeride alması gereken maçları genelde aldı.
Fener'i Galatasaray'ı da zorladı yani.
Doğru.
Kaybetti ama zorladı.
Kadıköy'de Fener maçında 0-0 iken penaltı kaçırdı Balde.
Aynen.
Atsaydı onu 1-0 öne geçeceklerdi.
Gerçi Galatasaray maçı Giresun'daydı ama şey maçı yani ilk maçtı diyorum.
Galatasaray maçında çok varlık gösteremedi Giresunspor. Çünkü hazırlıksız yakalandılar. İlk maçıydı. Trabzon maçı 2-0.
Ama 1-0 bitmişti değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. 2 miydi?
Trabzon maçında 1-0 yenildiler. Bakasetas açtı, Nwakaeme vurdu bomboş ceza alanı içinde.
Sen geçen hafta bir maçın skorunu yanlış söyledin Giresun'la ilgili.
O 3-1 demiştim. 2-0'dı o maç.
Aynen.
Aynen.
O yüzden.
Ya Giresunspor'a ben o yüzden de güveniyorum bu maçta. İç sahada alması gereken maçları alıyor.
Kesinlikle öyle ve ben bu karşılaşmada da Giresunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Bence Giresunspor kazanarak 3 puan alacaktır ama çok kolay bir maç değil. Bu benim kendi görüşüm. Çok sert bir maç. Çünkü Kasımpaşa'nın kazanmaktan, puan almaktan başka çaresi yok.
Doğru.
Bakalım nasıl bir maç olacak. Ben Adana Demirspor Kayserispor maçında bol gollü bir maç. Adana Demirspor'un da en kötü kaybetmeyeceğini, Giresunspor Kasımpaşa maçında da Giresunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Sen nasıl düşünüyorsun iki maçla ilgili?
Ben de iki maçta da seninle aynı görüşteyim. Giresunspor'un bir de ne yapıp ne edip bir santrafor alması lazım. Umut Nayır yeterli değil. Balde'den başka şu an oyuncu yok. Dukara da Afrika'da.
Aynen.
2 hafta yok kafadan Dukara.
Bir tane iyi bir forvet lazım.
Bir de o şimdi gitti, gelecek, testleri falan filan. Orada virüs kapma riski de oyuncuların çok yüksek.
Aynen öyle.
Afrika'da biliyorsun maalesef koşullar iyi değil.
Bir de takım devam ederse ne olacak?
Tabii o da var. Milli takımı. O da sıkıntı.
Hı hı. Aynen öyle.
Traore'nin yeri gene doldurulur. Orada Pelupesi var, Flavio var, oyuncu var.
Aynen. İşte şey gelirse, OS gelirse dolar orası.
Ama şey sıkıntı. Doğru. Dukara sıkıntı. Çünkü Balde'den başka... Ya Umut Nayır bu ligin golcüsü değil.
Yok değil aynen.
Gerçekçi olmak lazım.
Aynen öyle.
Giresunspor bence ilk transferini santrafora yapmalı yapacaksa. Ben Velison'un yerine santrafor alırdım.
Bakalım. Bakalım.
İlk olarak.
Bence Velison da lazım. Yani o bölgede oyuncu lazım ama forvet de acil lazım.
Forvet daha elzem bence ama.
Evet.
Bakalım ne olacak.
Bakalım ne olacak.
İki takıma da başarılar dileyelim. Hatta dört takıma da.
4 takıma.
Aynen öyle.
4 takıma da başarı dileklerimizi iletiyoruz. Adana Demirspor ve Giresunspor maçlarını biz hep konuşmak istiyoruz.
Evet.
Sizlerden de bize bir destek, moral, motivasyon bekliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. 4 takıma da tekrardan başarı dileklerimizi iletiyoruz.
Aynen.
Giresunspor ve Kayserispor yönetiminden de projemizle ilgili geri dönüş bekliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyoruz tekrardan. Tüm takımlarda başarı dileklerimizi tekrardan iletiyoruz.
Ben de sana teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Sağ ol.
Hafta sonu oynanacak iki maçta da dört takıma başarılar diliyoruz. Tüm şehirlere de selamlarımızı gönderelim.
Aynen öyle.
Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.